Değdirelim ne o?
Allah! Bismillah!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allah!
Şehitler ölmez!
Bayraklarımızı kaldıralım havaya. 18.10.2011 tarihinde 5 polisimizin ve olay yerinden geçen 3 vatandaşımızın ve 19.10.2011 günü teröristlerin haince saldırısı sonrası 24 askerimiz şehit olmuş, 18 askerimiz de yaralanmıştır. Öncelikle şehitlerimize rahmet, yaralı Mehmetçiğimize acil şifalar diliyoruz. Bilecik'in sivil toplum örgütleri olarak terörü lanetliyoruz.
Türk, Kürt kardeştir, PKK kardeştir.
Türk, Kürt kardeştir, PKK kardeştir. Türk, Kürt kardeştir, PKK kardeştir. Türk, Kürt kardeştir, PKK kardeştir. Türk, Kürt kardeştir.
Bölücü eşkıya can almaya, kan dökmeye devam ediyor. Türk milletinin tahammül sınırlarını zorluyor. Ülkede bir kardeş kavgası çıkarabilmek için alçakça tüm yöntemleri deniyor. Asker, polis, genç, yaşlı, kadın ve çocuk demeden tüm insanlarımızı katlediyor.
Apo'yu asarız.